Bugün sizlerle on sekiz Mart Çanakkale Zaferi anısına bir mektup okuması yap. Pazartesi otuz bir Mayıs bin dokuz yüz on beş sebebi hayatım, feyzi veli nimetim. Sevgili peder valideme, babacığım, valideciğim. Arıburnu'nda ilk girdiğim müthiş muharebede sağ yanımdan ve pantolonumdan kurşun geçti. Hamdolsun kurtuldum. Fakat bundan sonra gireceğim muharebelerden kurtulacağıma ümidim olmadığından bir hatıra olmak üzere şu yazılarımı yazıyorum. Hamdü senalar olsun Cenab-ı Hakk'a ki beni bu rütbeye kadar eriştirdi. Yine mukadderat-ı ilahiye olarak beni asker yaptı. Siz de ebeveynim olmak dolayısıyla beni vatan ve millete hizmet etmek için ne suretle yetiştirmek mümkün ise öylece yetiştirdiniz. Sebebi feyzi rifatim ve hayatım oldunuz. Cenab-ı Hakk'a ve sizlere çok teşekkürler ederim. Sevgili peder ve valideciğim, göz bebeğim olan zevcem, Münevver ve oğlum Nezihciğimi evvela Cenab-ı Hakk'ın, sonra sizin himayenize emanet ediyorum. Onlar hakkında ne mümkün ise lütfen yapınız. Oğlumun talim ve terbiyesine siz de refikamla birlikte lütfen gayret ediniz. Servetimizin olmadığı malumdur. Mümkün olandan başka bir şey isteyemem. İstesem de pek beyhudedir. Refikama hitaben yazdığım kapalı mektubu lütfen kendi eline veriniz. Fakat çok müteessir olacaktır. O teessürü azaltacak şekilde veriniz. Ağlayacak, üzülecek tabii. Teselli ediniz. Sevgili baba ve valideciğim, belki bilmeyerek size karşı birçok kusurda bulunmuşumdur. Beni affediniz, ruhumu şad ediniz. Sevgili hemşirem Lütfiyeciğim, bilirsiniz ki sizi çok severdim. Sizin için ve sayimin yettiği nispette ne yapmak lazımsa yapmak isterdim.
Belki size karşı da kusur etmişimdir. Beni affet. İlahi mukadderat böyle imiş. Hakkını helal et. Ruhumu şad et. Ey akraba ve dostlar ve sevenlerim, cümlenize elveda. Cümleniz hakkınızı helal ediniz. Benim tarafımdan cümlenize hakkım helal olsun. Elveda. Elveda, cümlenizi Cenab-ı Hakk'a tevdi ve emanet ediyorum. Ebediyen Allah'a ısmarladım sevgili peder ve valideciğim. Oğlunuz Mehmet Tevfik.